Merhaba sayın seyirciler, motosikletlerle yarışa devam ediyoruz. Tehlikeli yarışın yedinci sezonunda kırkıncı yarıştayız. Evet, Blabla yarışıyor bugün ilk yarışçı. Blabla'nın sekiz puanı var. Yarıştı motosikletin adı ee, Süleyman. <laughs> Şaka yaptım ya.
Vay, şaka yapmış, hemen gülelim. Hiç komik değildi Joker.
Dur şimdi dur. Blabla ne oldu kardeşim?
Ne olacak? Pervane önce motoruma sonra bana vurdu.
Ben yorumu okuyayım mı?
Oku oku.
Berre Tok. Abi bir sonraki yarışta Kawasaki Ninja H iki N ile yarışırsın, seviliyorsunuz. Kawasaki'lerle ne bir yarış yapılmıştı. Bugünkü motosikletler içinde Kawasaki yok o yüzden. Ama senin için Blabla Ducati ile yarışıyor. Ducati V dört S P.
Hızlı motosikletler de pahalı mı acaba? Of, uçtu. Wow, bir daha uçtu. <laughs>
Blabla küp kafalı kardeşim, öyle düşüp durma canım.
Düşmeyeyim diye orada da roketliyim dedim ama daha fena düştüm. Motora bak ta nereye gitti.
Ne diyordum? Bu şeyler de pahalı mı ya motosikletler? Ducati falan, Kawasaki, Yamaha. Ee, çok ünlü marka bunlar ya. Pahalı mı acaba? Ne kadar pahalı?
Bilmem, Blabla'ya soralım. Blabla, bu Ducati kaç para kardeşim?
Bu Ducati'nin fiyatı bir buçuk milyon lira falan.
Wow, pahalıymış.
Evet. Onu alacağıma sıfır bir tane elektrikli araba alırım ya.
Ama motor sever biri olsaydın bunu alırdın.
Evet evet. Bazıları motosikletleri çok seviyor tabii. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Diyecek bir şey yok.
Blabla kardeşim, geçenki yarışta örümcek bebek bir dakika yirmi saniyede falan ya. Yine nereye gidiyor bu ya? Düşecek. Ha, düştü.
Oradan da düşecek bence. Aa, düşmedi. Atlayacak. Aha, atladı.
bir dakika yirmi saniyede bitirmişti değil mi? Geçenki yarışta şey örümcek bebek bitirmişti galiba.
Evet evet. İki dakika oldu. Blabla hala yerlerde. Oradan oraya, oradan oraya uçuyor.
Blabla çok beceriksiz bir motosiklet yarışçısısın, kusura bakma.
Ay, ay, ay.
Hakikaten çekirge gibi rastgele oradan oraya uçuyor ya. <laughs>
Motora bir şey olmazsa bitirir tabii de. Böyle defalarca düşerse bence motora bir şey olur.
Daha duman bile çıkmıyor ama farz edelim bir şey olmadı. Ve beş dakikada mı bitirecek bu yarışı? beş dakikada bitirse bence puan alamaz.
Neden alamasın? Belki çok kişi bitiremeyecek. Belki sadece üç kişi bitirecek. O zaman Blabla bir puan alır. Aha bak, buraya kadar geldi bile.
Evet, bitirecek galiba ama bayağı geç bitirecek.
Düşmez mi? Aha düştü bile. Bir daha düştü. Bak motordan dumanlar çıkmaya başladı.
Evet. Şimdi bence bir kere daha düşerse artık bu motorun işi biter bence. Hatta yanar patlayabilir. Aha, durdu galiba. Bla bla ne oldu?
Çalışmıyor. Buraya kadar geldim. Bundan sonra çalışmaması biraz saçmalık olmaz mı ama?
Bozdun kardeşim. Kaç kere düştün saydın mı hiç?
Evet çok düştüm ama daha şimdi dumanlar çıkmaya başlamıştı. Bir kere vursam düzelir mi acaba?
He tabi tabi düzelir. Yapıştırdı tekmeyi, düzelir mi diyor. Düzelmiş mi?
Hayır düzelmemiş. Evet puan alamayacağım.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sıradaki yarışçı Wolverine arkadaşlar, B grubunda on üç puanla Örümcek Adam'la birlikte birinciliği paylaşıyor Wolverine. Evet, bu yarışta puan alırsa Örümcek Adam'a fark atabilir. Yorumu okuyalım. Cıvıklar F C. <laughs> Abi seviyorsunuz, herhangi biri Mercedes'in herhangi bir motoruyla yarışsın. Mercedes'in motoru var mı ya?
Augusta firmasıyla bir ortaklığı varmış ama hiç üstünde Mercedes logosu olan motosiklet görmedim henüz.
Ha. Wolverine'in yarıştığı motor B M W arkadaşlar. B M W M bin R. Motorundan dumanlar çıkmaya başladı bile. Wolverine biraz aha yine düştü. İşler pek iyi gitmiyor galiba Wolverine.
Evet evet. Babalar aşkına hemen de motorumdan dumanlar tütmeye başladı. Hemen buralardan kurtulmalı ve hızlı bir şekilde yarışı devam etmeliyim. Evet, şu rampa benim en büyük rakibim. İşte gidiyoruz. Gidiyoruz baba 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 baba. Aa, yanıyorum Zeus. Aa, baba baba yanıyorum.
Yok böyle bir komedi ya. Bula bula on kere düştü. Hiçbir şey olmadı motoruna. Yani en sonunda bozuldu ama. Wolverine hemen yaktı motorunu, yaktı. Yaktın yan, sen de yandın Wolverine.
Babalar aşkına şu an çok şaşkınım. Nasıl olabilir? Daha baba diyemeden patladı motor.
Geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Sıradaki yarışçı Örümcek Adam. Wolverine'le eşit puana sahipti. İkincisi de on üç puanla lider durumdaydı ama Wolverine ne yaptı? Biraz önce motorunu patlattı. Örümcek Adam şimdi bir puan bile alsa lider olacak. Örümcek Adam'ın motoru, dur söyleriz şimdi, yorum okuyalım. Cille Cirano. Abi lütfen bir sonraki yarışta Örümcek Adam Ninja üç yüz ile yarışsın, rengi kırmızı olsun, seviliyorsunuz demiş. Evet. Kawasaki'lerle yarışılmıştı bir önceki yarışta. Örümcek Adam da burada düştü bak.
Evet. Bak onun da motorundan duman çıkmaya başladı. Aa, bir daha vurdu. Wolverine gibi örümcek adam da mı acaba yarı yolda kalacak, motoru patlayacak?
Göreceğiz bakalım, duman kesildi mi ne?
Evet, pek duman görünmüyor. Aha, işte bak dumanlar çıkmaya başladı.
Örümcek Adam'ın yarıştığı motor K T M arkadaşlar. K T M Super Duke.
Örümcek adam konuş bizimle. Şu an çok riskli bir yerdeyim. Motorumdan ay, hayır! Olamaz.
Oo hala ov. Ne kadar da uçtum öyle. Bence motorun ayvayı yedi örümcek adam. Şu an bir şey yok gibi görünüyor ama durumu pek iyi değil gibi. Bu yarıştan puan almalıyım. Yoksa Wolverine puan alırsa beni geçecek.
Daha önce tehlikeli yarış izlemeyenler için hatırlatmış olalım. Yarışçılar birbirlerini görmüyorlar arkadaşlar. O yüzden Örümcek Adam Wolverine'in yarışı bitiremediğini bilmiyor tabii ki de. Burada düşerse bu motor yanar, düşmedi. Aha, <laughs> yama yanmaya başladı.
Bitiremeyecek. Patlayacak. Benim başıma gelmiş daha önce.
Az bir yolu kaldı ama şu rampadan uçabilirse, ama yok ya, bence de patlar.
Bak bak. Bak roketleyince. Bak daha roketleyemeden patladı, gördün mü? <laughs> Yapıştı oraya.
Örümcek Adam geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim Abuzi.
Örümcek Adam da yarışı bitiremedi. Patlayan patlayana.
Motor da yanmıyor. Ha bu arada bu yarış parkurundaki son yarış arkadaşlar. Sıradaki yarışçı Hello Neighbor arkadaşlar. Hello Neighbor'ın dokuz puanı var. Örümcek Adam'la Wolverine yarışı tamamlayamadı. Evet, Hello Neighbor bugün birinci olursa on iki puanla ikinci sıraya yerleşir. Hello Neighbor'ın motoru neydi?
Önce yorumu okuyayım. Ramazan Toptaş. Abi selam, nasılsınız, iyi misiniz? Lütfen bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Kawasaki H iki A R ile yarışsın. Sizi çok seviyorum. Malatya'dan selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Kawasaki ile yarışılmıştı demiştik. Hello Neighbor arkadaşlar. Suzuki ile yarışıyor. Suzuki G S X R bin ile yarışıyor.
Ay, o, o, ne oluyor? O patlama da neydi? Motorum patladı da ben sakın bana. Daha yeni başladım yarışmaya. Bu, burası niye yanıyor? Yol mu patladı? Motorum geliyorum motorum. Motorum suya kaçmış olamaz değil mi? Daha yeni başladım ya, ben saymıyorum. Ben tekrar yarışabilir miyim? Tekrar yarışmam lazım. Çünkü bu bir haksızlık.
Ne haksızlık kardeşim. Pervaneye çarptırdım motoru, uçtu yandı patladı işte. Tekrar yarışamazsın.
Öyle olsun Joker. Seninle görüşeceğiz bakalım.
Pah.
Flash yarışıyor arkadaşlar. Bugünkü son yarışçı. Daha önceki yarışçılar hiçbiri yarışı tamamlayamadı. Flash yarışı tamamlarsa zaten direkt birinci olacak. Flash'ın sekiz puanı var. Uuu, Flash'ın sekiz puanı var.
Evet. Flash deyince bana hep böyle sonuncu sırada falan geliyor.
Bana da öyle geliyor. Önceki sezondan kalma bir şey herhalde.
Bu sezon başlayınca da sonuncu sıralarda falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet olabilir. Oradan hatırlıyor olabiliriz. Hemen yorumu okuyalım. İlginç bir motosikleti var Flash'ın. Fidan fidan. Ne olur ama ne olur herhangi bir yarışçı Mercedes motoruyla yarışsın Azerbaycan'da. Selamlar kardeşlerim demiş. Selamlar kardeşim. Evet, Mercedes'in motorunu bulursak yarışırız ama Flash şimdi neyle yarışıyor biliyor musunuz? Honda ile yarışıyor. Honda Goldwing.
Araba gibi motor ha.
Evet, arabaya benziyor. <laughs> Sadece iki tekeri eksik.
Yalnız size şunu söyleyeyim, bu motor o kadar da hızlı bir motora benzemiyor. Daha çok böyle uzun yolculuklarda rahat rahat gitmek için tasarlanmış bir motora benziyor. Hız için değil de sanki konforlu bir sürüş için tasarlanmış gibi.
Yani kimsenin yarışı bitiremediği bir yerde e, Flash bu yavaş motosikletle yarışı bitirirse zaten üç puanı alacak. <laughs> Çıkamadı oraya.
Şimdi roketledi, biraz geç roketledin Flash.
O burası için. Şu dolambaçtan dolanmak için roketledi ama bitti bile. Bak, bak yanlış zamanda roketliyorsun Flash.
Evet, anladım. Şimdi biraz geri geri gidip ondan sonra oraya son sürat çıkmam lazım. Motorla e, roketlemeden hızlı gitmek e, pek mümkün görünmüyor. Roketleyerek bakalım dönebilecek miyim? İşte böyle. İşte tam istediğim gibi. Şuradan da uçalım. Evet. Harika gidiyorum. Bu motor o kadar rahat ki e, biraz da hızlı olsa hızlı bir şekilde bitirebilirdim.
Önünde tehlikeli bir rampa var. Bakalım buraya geçebilecek mi Flash? Roketin şeyi yine bitti. Tekrar roketlemesi lazım. Evet, roketledi. Düşmezse... Düşmedi zaten. Evet, evet. Flash bari yarışı tamamladı. iki dakika yedi saniyede tamamladı Flash. üç puan Flash'ın oluyor bugün.
Motoru çok güzelmiş. Ben beğendim.
Ben de beğendim. Bu yarış parkurunda yapılan son yarışta arkadaşlar Flash bugünkü yarışın tek kazananı oluyor. on bir puanla dördüncü sırada ama Örümcek Bebek'le puanı aynı. Aslında B grubunun ikincisi diyebiliriz Flash için. Çünkü Wolverine'le de Örümcek Adam'ın puanı aynı. Bir dahaki yarışta yepyeni bir yarış parkurunda arabalarla yarışılacak. Önce bu videoyu beğenin, sonra da yorumlara istediğiniz arabayı yazın arkadaşlar. Haydi hoşça kalın.
Hoşça kalın.